Açık.
Burası Çaypınar Köyü. Allah cümle alemin bayramını mübarek etsin. Gurbetçilerimize de bol selam olsun. Ben dünya sponsorumuz Hulusi Ünlü'ye de selamlar olsun. Ya mı?
Takdiri gelemedi, takdiri. Biraz geldi.
Davut abi hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar.
Hoş bulduk abim. Hayırlı bayramlar. Evet, yanımızda yine Çaypınar Köyü sakinlerinden bir abimiz var. Kendini şöyle bir tanıt abim.
Akdağmadeni Çaypınar Köyü. Sanayide kaportacı, Şener Oto Kaporta, oto kurtarma işlemine devam ediyoruz.
Kaç yıldır Akdağmadeni'nde bu işi yapıyorsun?
98. Evet.
98'den beri. Ne iş yapıyorsun? Oto kaporta.
Kaporta, boya, oto kurtarma.
Oto kurtarma. Nasıl?
Şener Oto Kurtarma.
İşler nasıl? Biraz işlerinden bahseder misin?
İyi Allah'a şükür, çok şükür. Biraz yakıt ucuz olsa daha iyi olacak.
Değil mi?
<laughs> Tabii oto kurtarma deyince yakıtla ilgili.
Evet, bu sene. Evet. Doğru. Şimdi o zaman diyelim ki araba şeyde kaldı. Bizim Sazlıdere'nin rampada kaldı.
Evet.
Akdağ'a kaç liraya getireceksin emmi oğlu?
Akdağ'a kaç liraya getireceğiz? 250-300.
250-300 mü?
Evet.
Benim arabayı sen 2 yıl önce 250-300'e getirdin emmi oğlu. Şimdi 150 mi?
150 idi. 150 idi. Bak bugünkü bağımda 250'ye sorgula götürdüm senin arabanı.
Ciddi mi söylüyorum? Ha, 250'ye bir de sorguna götürdün 400 lira.
Tabii. <laughs> Tabii ki. 350 400 lira aldık he.
400 lira almışsın.
Tabii. <laughs>
Ha. Şöyle bir laf var. Demek ki parayı para verdiğin insanla para aldığın insanı insan unutmuyor demek ki.
Evet, unutmuyor.
Değil mi?
Hani sen demin tanımıyordun da hemen verdiğin parayı nasıl tanıdın?
Değil mi?
<laughs> Demin dedim ki arabanı çektim dedim ama.
Ben de diyorum ya emmoğlu insan para verdiğiyle aldığını unutmaz diye. Demek ki para vermişim ki unutmamışım.
Yani <laughs> ete devam iş ete.
Şimdi kaç lira olurdu?
<laughs>
O zaman 400 ise şimdi mazot 3'e katladı.
Şimdi Akdağ'dan 750'ye 800'e gidiyoruz. Oradan da 300-350'ye getiriyoruz.
Yani 1000 lira.
250'ye 300'e getiriyoruz. 1000 liraya gider.
Kötü oldu ya mazotun yükselmesi. Özellikle çiftçilerimize.
Kazancı düşürdü.
Evet, çiftçilerimize çok zararı oldu.
Kazancı düşürdü. Evet.
Var mı senin yurt dışında tanıdığın, il dışında tanıdığın gurbetçiler, akrabaların?
Var. Tabii ki. Tabii ki.
Onlara şöyle bir televizyonumuz aracılığıyla bir selam gönder.
Öncelikle sponsorumuz Hulusi Ünlü'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu sponsorluğu yaptığı için ve köyümüzü tanıttığı için. Allah razı olsun. Tabii ki köylülerimiz var, yeğenlerim var, ablam var, eniştem var. Var Avrupa'da. Yani birebir şimdi isim sayamasak da herkes tanıyor. İzlediği zaman da görür. Hepsine de bol selamlar.
Bayramları mübarek olsun. Allah'a emanet olsunlar. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Dost dost diye nice sine sarıldım, ey can sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne fayda buldum. Her türlü isteğim topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her türlü isteğim topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Gazma ile dövmeyin.
Hele çekecek.
Bahçeyi çek. Arılığı çekme şuranı.
Evet, yanımızda yine bir Çaypınar Köyü sakinlerinden bir abimiz. Seni de bir tanıyalım.
Ben Ahmet Elvan Yazkan, 1990 doğumluyum. 4 çocuk babasıyım. Köyde çobancılıkla uğraşıyorum.
Evet, yaş kaç şu anda?
Yaş 30.
Yaş 30. Peki şöyle bir soru sorsam sana. Gurbetçilerimiz iyi bilir. Eskiden bayramlar nasıldı? Şimdiki bayramlar arasında bir değişiklik var mı? Teknolojide her şey değişiyor da bayramda da bir örf ve adetlerde değişiklik var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, devir değiştikçe insanlar da değişiyor.
Hı.
Eski insanları getirin, şimdiki insanlara bakın, dağlar kadar fark var. Önceden sevgi vardı, saygı vardı. Bizim aklımız yetmese de büyüklerimizden duyduklarımızı söylüyorum. Yani hatır vardı, gönül vardı. Eskiler bir araya gelir, düğünlerde yaptıkları birbirlerine şakalar anlatırlar. Şimdikiler yapsın kan çıkarır orada.
Evet.
Şimdikiler, gençler bunu kaldıramaz. Şimdiki gençler teknolojiye alıştı. Yani teknoloji dedim mi her şey duruyor zaten. Adam bir odadan bir odaya telefonla, internette, WhatsApp üzerinden, mesaj üzerinden birbirlerine davetiye gönderiyorlar. Önceden böyle miydi?
Evet.
Önceden böyle değildi.
Evet, devir değiştikçe örf ve adetler de değişiyor biliyorsun.
Tabii ki teknolojiler değişiyor. Ben ayrıyetten müzisyenim. Yani düğünlerde davul zurna çalarız. Ben çok yere gezdim, çok yere gittim. Her yörenin ayrı ayrı farklı şeyleri var, adetleri var, töreleri var ama eskileri yani Türkiye'nin bütün illeri değişmiş diyebilirim yani. Çok nadirdir yani böyle. Değişmiş. Eskileri hatırlayan yok, eskileri bilen yok.
Hmm. Evet, peki senin gurbette tanıdıkların, akraba var mı?
Gurbette şu an Ankara'daki abilerim var, ablalarım var, yurt dışındaki bacanaklarım var, baldızlarım var, işte akrabalarımız var. Onlara bütün selam söylüyorum. Bunu yani bu sponsorluğu yapan arkadaşlarımıza da bizzat teşekkür ediyorum.
Evet.
Köyümüzü tanıttılar, ne güzel bayramda. Belki mezarlarda bir Fatiha okuyan kimsesi olmayan kardeşlerimiz için de millet böyle gördü. Gelemeyenler oldu, gelenler oldu. Çok güzel bir şey yaptılar. Allah hepsinden razı olsun.
Evet.
Bir şey diyemiyorum artık.
Bu tanıtımda, bu çekimde sponsorumuz Hulusi Ünlü.
Evet.
Hulusi abimize çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim, evet.
Tanın mı Hulusi abimi?
Tanırım, bizzat tanırım tabii ki.
Ona da bir selam gönder şöyle.
Köyümüzün insan Hulusi abimize de selamlar olsun. Bütün gurbetçi arkadaşlarımıza, akrabalarımıza selamlar olsun. Diyeceklerim bu kadar abi.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, sağ olasın.
Emmoğlu sen bunu bir çeyrek olarak düşün. Bir daha geldiğimde onu çeyrek olarak alacağım senden.
Tamam. Tamam olur. Sen söyle, ben, söz vermem de sen söyle ben cevaplayayım.
Sözün söz mü? Ha, alamadık sözü.
He.
Evet, seninle daha önce röportaj yapmışız dediğine göre birinci çekimde yapmıştık galiba.
Kısa bir zaman, evet. Evet.
Evet, sen diyorsun ki beni tanıyanlar çok diyorsun. Değil mi?
İlk başta bugün Ramazan bayramı. Ehlimanın bayramı mübarek olsun.
Tüm Müslüman aleminin.
Müslüman, ehliman kardeşlerimizin bayramı mübarek olsun.
<coughs> Kamerayı şöyle gençlere de bir gösterelim.
İlk başta şunu da diyeyim, şunu da diyeyim.
Gençlere de bir gösterelim. Hı.
Allah ne devletimize zaval versin, ne milletimize yolsuzluk versin. Anladın mı?
Evet.
Devlet olmazsa millet olmaz, millet olmazsa devlet olmaz. Onun için beni tanıyanlara selam olsun. Sen söyle, ben yine cevap vereyim.
Peki bu son zamanlarda enflasyonun yükselmesi, mazotun yükselmesi konusunda bir sekteye uğrama var mı sende?
Bence yok.
Sende yok mu?
Bence yok.
He, çiftçilik yapmıyorsun o zaman sen emmoğlu.
Niye yok diyeceğim?
He.
Ben köyde oturduğuma göre çiftçilik yapıyorum demektir. Herkes kaderine küsecek.
Mazota zam geldi mi sıkıntı.
Devlet oradan mazutları yakan niye sen ne işimiz var diyorsun mazutuna?
Kim diyor onu emmoğlu?
Nereden aldığını bilmiyor musun sen mazutun? Gazarı yakan nereden aldığını bilmiyor mu da ne işimiz var diyorsun? Bu memleket neyle geçiniyor? Nasıl geçindiriyor? Bu milletin önünde nasıl duruyor bu devlet? O zaman niye pahalaştı diyorsun? Aramaya karşı çıkıyorsun, dışa bağlmıyor.
Ben hiç karşı çıkmadım emmoğlu, sen nereden çıkarıyorsun?
Ha, o zaman sor sorunu. Sen sor sorun bana.
Allah Allah.
Bu millet öyle bir millet olmuş ki bilen biliyor.
He.
Çok şükür. Önce şükür edeceksin bak. Önce şükür etmesini bileceksin. Adımını da ona göre atacaksın.
Hayat pahalandı emmoğlu bak.
Hayat pahalandıysa bak kardeşim.
Daha önceki geldiğimde benim araba buraya 150 yakıyordu.
Bak, bak, bak şimdi.
Şimdi 500 lira yakıyor.
Davut Bey, Davut Bey bak senin altında araba 300 liralık araba 500 milyar oldu ama.
Allah Allah.
Onu niye demiyor? Bir evlilik arabaya biniyorum bak. Ben niye binemiyorum bak. Ben yine alamıyorum. Bak bak kötü buretmeye biniyorum.
Emmoğlu bir önceki geldiğimde normal 1.3 motoruna şu rampadan çıkamadım.
He, demek ki çok şükür var bak.
Kışın.
Şükredeceksin var, yok değil. Yokluk bizim elimizde. Yokluk bizim elimizde. Çalış kardeşim, işim yok. Ben Avrupa'ya gittim bak. Eskiden biz Avrupa'ya giderdik. Avrupacılar şimdi Türkiye'ye geliyor çok şükür. Çalışmak için. Çalışmak için ya. Köyde çoban bulamıyor. Onu nasıl edecek?
Sen şimdi mazotu çobana nasıl bağladın, ben bunu çözemedim.
Anla sen anla, sen anla, sen anla.
Allah Allah.
Sen anla kardeşim. Sen anla, ben niye anlayayım? Ben biliyorum zaten. Buyur.
Senin sesin pek güzelmiş.
Evet.
Bir türkü çığır da dinleyek o zaman. Ne oluyor?
Ula dışarıda olmaz, ayıp olur lan.
Olur, zorlu olur ya.
Vallahi ayıp olur ya.
Vallahi zorlu olur açık havada ya.
Vallahi ayıp olur, kurban olayım.
Niye ayıp olsun emmoğlu ya?
Anam. Bugün bayram lan.
Bayramın sevinciyle daha güzel olur emmoğlu.
Anam kurbanınız olayım. O nasıl iş ya? Ula dışarıda ayıp olur, ayıp.
Ya niye ayıp olsun, gençler izliyor işte. Bana desen hemen başlarım.
Sabahından da doğar sabah yıldızı, ne koysak yere yok zalimin kızı. Dodaklar bal olmuş, yanak kırmızı, her yerlerin mahmur olmuş sevdiğim. Dodaklar bal olmuş, yanak kırmızı, her yerlerin mahmur olmuş sevdiğim. Kıta kıta gideceğim. Aslım Yozgatlı, gurbet gezerim. Gurbetçilere selam olsun. Aslım Yozgatlı, gurbet gezerim. Kara kalem ile yazı yazarım. Demin çektin mezarlığı. Köyüme kazıyım benim mezarım. Ladiger resmime baksın alasın. Beni gamlandırıyorsun yalnız, haberin olsun ha.
Emmoğlu sen acıklı söylüyorsun.
Gurbetçileri de gamlandırıyorsun bak.
Ben ne olayım? Erçik neşeli bir şey söyle o zaman.
Canını yiyeyim. Ben şimdi corça murça gitmez benimki.
Allah Allah.
Benimki böyle yani oturak olacak, kurban olayım.
Sen hep Selahattin'den söylüyorsun gibi geldi bana biraz. Değil mi? Biliyorsun, tanıyorsun değil mi?
Yeğen olar bezim eline ki ene, torta olmuş mero kızın kekeli. Ben gidersem merom kimler vekilin, demedim mi merom giden ellere. Ben gidersem merom kimler vekilin, demedim mi merom giden ellere. Ölüm ardıma düşüp yarılma. Kötü yerden deştin de içeride olacaktı. Var gidelim var gel, bir gün yine gel. Akibet alırsın koymazsın beni. Var gidelim var gel, bir gün yine gel.
Buyur.
Ağzına, yüreğine, böbreğine sağlık.
Size de çok sağ ol. Allah razı olsun.
Emmoğlu yani dışarıda bu kadar söyledin.
Bak.
Demek ki içeride var ya olsa yarım saat seni susturamazmışım yani.
Ya o Allah'ın emri. Şimdi dışarıda deliye de söyletsen söylemez de.
He.
Biz şimdi gurbetçileri kıramıyorum ben burada.
Niye ya, açık havada güzel olur ya.
Gurbetçileri kıramıyorum.
Tam da gurbetçilerimizi de iyice efkarlandırdın ha.
Bak tanıyanlarımız var, arkadaşlarımız var. Hepsine selam olsun. Tamam mı? Sponsorumuz Hulusi'ye selam olsun.
Gurbetçilerimize iyice,
Köyümüzün değerli komşularından. Allah uzun ömür versin.
evet.
Sen söyle cevaplayayım, yoksa Allah işini rast gelsin.
Selam gönder şöyle gurbetteki gurbetçilerimize.
Ya tanıyanlara bol selam olsun. Ben kimseye ayrım etmiyorum. Tamam, bol bol selam olsun. Bu kasetler işte zaman zaman evlattan toruna kalacak. Torundan bazı saklayan arkadaşlarımız var köyde.
Ne güzel bir şeyle.
Gurbetçi.
Şu köyü çekiyor yıllarca internette böyle.
Çok değerli arkadaşlarımız var bak. Şimdi
Düşünsene.
hiç kimseye ayırmıyorum.
Şimdi bu video var ya 100 yıl sonra senin torunun torunu izleyecek. Aha bu da diyecek ki dedemin dedesi.
Aynen öyle oluyor. Ama onu da her adam saklayamıyor. Köyde 2-3 kişi var.
Hı.
Allah işlerini rast gelsin. Almanya'da kalıyorlar. Gerçekten şu köyde, yani ben 54 yaşındayım. Görmediğim insanları görüyorum daha.
Evet.
Onlar bazen bana gönderirler videoları.
Hı.
Yani çocukluğumu göndermiş adam bana, çocukluğumu.
Doğru.
Ayağım yırtık, ayağım yırtık.
Değil mi?
Bacağımda pijama yok. Ama şimdi ayakkabıyı beğenmiyorum kardeşim. Nerede yoksuzluk?
Hı.
Allah işlerini rast getirsin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürü ben ederim. Allah'a emanet olun. Size de hayırlı gezmeler.
Sen de. Teşekkür ediyoruz.
Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Adem'den bu yana neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve getirdi. Her gün beni tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır. Karnın yardım kazmayınan beline. Yüzün yırttım tırnağınan eline. Yine beni karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur. Herkes de gördü. Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara toprak.
Havaya bakarsam hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Dileğin varsa iste Allah'tan. Almak için uzak gitme topraktan. Cömertlik toprağa verilmiş haktan. Benim sadık yarim kara topraktır. Hakikat ararsan açık bir nokta. Allah kula yakın, kul da Allah'a. Hakkın gizli hazinesi toprakta. Benim sadık yarim kara topraktır. Bütün kusurlarım toprak gizliyor. Merhem çalıp yaralarım düzlüyor. Kolun açmış, yollarımı gözlüyor. Benim sadık yarim kara topraktır.